Uzun zamandır merakla
Bu arada Togg'un fiyatları nasıl buldunuz?
Togg otomobil
Bir şey söyleyeyim. Şahsi görüşümü söylüyorum, dile getiriyorum. Diğer emsallerine göre fiyat olağanüstü bu arada. Hiç kimse caz yapmasın. Bu arabanın emsalleri 2,5-3 milyon abi şu an Türkiye'de. Lakin benim için kritik olan nokta neresi?
Neresi?
Bir amını sikeyim, bu araba yerli milli değil mi? Yerli ve milli olan şeye vatandaş rahat rahat binmesi lazım değil mi?
Kanka parçalar Avrupa'dan geliyor.
Evet.
Togg'un aküsü, Togg'un şeyi.
Doğru mu?
8000 euro.
Tamam dur bağırana amcı, bir şey anlatıyoruz. Olması gereken o değil mi? Malzemesi ya sizin de amınıza koyayım, bir şey anlatıyoruz burada be.
Beklenen gün geldi çattı. Artık Togg karşımızda.
Ben Togg alacağım ama param yok.
C SUV modeli olarak beklediğimiz Togg T10X adıyla satışa sunulmaya başlandı.
Berk abi
Bu arada araba güzel ya.
Hocam.
Abi harbi almayı düşünüyor musun? Şakasız.
Ya oğlum param yok şu an, alamam. Benim arabam da Ya niye öyle bir şey yapayım amına koyayım ya?
Ya amına koyayım, sat arabanı al amına koyayım.
Sana çocuklar alın birer tane kendinize akabeste hediye amına kodumu Togg.
Peki Togg'un fiyatı nasıl olacak?
Yok,
Donanım seçenekleri ve batarya seçenekleri nasıl olacak? Togg'un fiyat seçenekleri neler ve Togg'u nasıl alabileceksiniz? Hepsinin cevabı videomuzda.
Abi araba kötü değil ya. Araba güzel yani. Harbi içim içi baksana amını sikeyim.
Daha önce Shift.net'te pek çok Togg'la ilgili video yayınlamıştık.
arabadan güzel ha.
Onları da karta
Bence de güzel.
Sunroof'u var mı? Sunroof'u var mı sunroof'u?
Var var.
Togg artık gerçek haliyle T10X adıyla karşımıza çıktı. Evet sevgili izleyenler, Togg'u hepimiz merakla bekliyorduk.
Adı kötü. Bence adı da kötü değil lan.
Bak otomobilimiz yerli ve milli.
Ne kadar olacak? Donanım seçenekleri, menzil seçenekleri ve fiyatlar modeller arası nasıl değişecek? Ne zaman olacak?
Sunroof yok mu? Ya rak satarım o zaman benim arabayı.
Çok soru vardı. Tüm soruların sunacağız.
Sunroof.
16-27 Mart tarihleri arasında
Kanki bir şey soracağım. Şimdi ben bu arabayı evde şarj ettim. Bu araba 314 kilometre mi gidiyor?
He.
Elektrikli arabaya birinin götünü sikeyim o zaman, hayatta binmem.
Abi
Kendi şahsıma söylüyorum bunu, hani elektrikli kullananlara değil de. Yok baba. Tam 520'lik aldım, buradan Antalya'ya gideceğim ben.
E tam yolda da.
Lan oğlum hızlı şarj var amına koyayım.
Abi sen yolda hiç benzin almıyor musun?
Var mı yolda hızlı şarj?
Benzin almıyor mu?
Evet, var abi.
Var oğlum, bütün şeylerde hızlı şarj var. Dinlenme tesislerinde.
Abi gelişti
Bir dakika dur şimdi.
Yarım saat ne kadar
Dur ne kadar da doluyor?
30 dakikada doluyor o zaman binerim. Tamam. Lafımı geri aldım.
28 dakika.
Trumore dijital platformu
E ne yapacağım ben 28 dakika amcık gibi onu mu bekleyeceğim usta?
Abi oturacaksın.
Kanka bir sıçartı be.
Instagram.
Hayır be abi olmaz.
Yolda sıçamaz abim benim.
Dinlenme tesisinde sıçmazsın sen.
ve Togg.com.tr web sitesi üzerinden ön siparişleri alınacak olan Togg T10X modeli 953.000 TL'den başlayan
Yemek yersin.
Zaten 314 kilometreyi almanın bir mantığı yok bence.
300 milyar daha verir.
Yani. Kanka buradan çıktım Edirne'ye gidemem <laughs> amına koyayım ya.
İçeride yola mı? Evet. Şeyde de yok. Edirne'de de yok zaten.
Edirne yolunda da yok, bırak, bırak sen şey yok.
Yalnız pastanenin orada park etsen bize girecek elektrik.
etiketine sahip olacak. Şimdi dilerseniz donanım seçeneklerine yakından bakalım ve 953.000 TL'den başlayan Togg'un özellikleri neymiş? Fiyat arttıkça Togg'un özelliklerinde neler değişecekmiş?
10 milyon daha koy Ferrari al.
Şimdi ona bakalım.
Oğlum senin matematikle var ya yola çıkılır ha.
Öncelikle Togg T10X modelinde iki batarya seçeneği, iki tane de donanım seçeneği olacak.
Harbi diyorum.
160 kW yani 218 beygir güç ve 350 Nm tork üreten T10X modeli arkadan itişli olacak. İki farklı batarya ile beraber
Ha, Umur'un annesi de öyle arkadan dişli.
Çok mu komik? Orospu evladı Mustafa kaka kaka
Benziyor.
Togg
Bak
kaka kaka gülüyor.
T10X
Umur abi sen
Ne oldu?
314 ve
gülmedin fark ettim.
Ne oldu?
523 kilometrelik menzillere sahip olacak.
Sağ ol arkadaş.
Togg T10X'in 52.4 kW kapasiteye sahip batarya seçeneği 16.7 kW 100 kilometrede enerji harcıyor.
Abi sunroof diye koymamışlar be ya.
Abi bu 1 ile 2'nin arasında ne fark var?
88.5 kW'lık
520 kilometre menzil benzinli araba gibi değil.
Ben de anlamadım.
Sürersen 350 kilometre gidiyor. Tabii bir de o var değil mi Berk? Doğru. Doğru. Ben bastım mesela 100 kilometrede bitecek amına koyayım. Yok ben sevmedim elektrikli araba işini.
Ben de boş adam bu arada.
En optimumda o şekilde.
Sikerim geleceğe amına kodumu sağlıklı ozon tabakası da bırakacağım diye ben kendimi siktiremem abi yollarda.
kapasiteye sahip batarya ise 100 kilometrede 16.9 tüketim değeri sunuyor.
<laughs> Bana ne benden sonra girer.
Şimdi Togg T10X'in fiyat ve seçeneklerini söylüyorum ve bunları yazıyla da beraber sizlere destekleyeceğim.
Yok yok şaka yapıyorsun. O İzlandalı kız sikmesin anamızı şimdi.
En uygun fiyatlı
Koltuklar güzelmiş ha.
Güzel araba güzel ya.
V1 donanımlı arkadan itiş standart menzil sunan model 953.000 TL. V2 donanımına sahip standart menzil yine arkadan itişli olan model 1 milyon 55 bin TL olacak.
Ne değişti lan?
Ne değişti şu an mesela?
Bir geri alsana.
Alsana bir geri.
Şu ikisinin arasındaki fark ne Çetin yok?
Standart menzil yine arkadan itişli olan model 1 milyon
Aa değişti.
Jant, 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 jant.
55 bin TL
Jant değişti lan.
Ha.
Amına koyayım, janta 100 lira mı vereceğiz?
Amına koyayım şu jantların fiyatlarını biliyor musun sen amına koyayım?
Bir dakika Falan da değişti.
Tam paket atladı da ne değişti?
sahip standart menzil yine arkadan itişli olan model 1 milyon
Arka jantlar renkliymiş, jant güç farkı var diyorlar abi.
Xenon menon mu?
55 bin TL olacak. V2 donanım seviyesine sahip olup uzun menzilli bataryayla
Cam kenarı.
Krom oldu. Krom çıta geldi evet. Doğru.
beraber gelen ve yine arkadan itişli olan modelin fiyatı ise 1.215.000 TL olacak.
Cam filmi geldi herhalde. Sanayide yaptırırım amına.
Fiyatı açıklanan 3 modelde arkadan itişli sevgili izleyenler.
Krom kaplama.
Bir de çift motorlu 4 çekerli Togg bekliyorduk.
Neyi anlanır amına koyayım.
Onun fiyatı henüz açıklanmadı. Togg T10X'in sıfırdan 100 km hızlanması 4.8 saniye olan 700 Nm tork üreten çift motorlu 435 beygir gücündeki 4 çekerli versiyonu ise 29 Ekim 2023 tarihinden itibaren teslim edilmeye başlanacak.
Güzel tarih.
Togg'un 100. yıl özel serisi de bu modellerden olacak. Şimdi hepiniz Togg'la beraber
Bu arada ben bir duyum daha aldım. Şehir içi arabası evde şarj edersen 65 kuruş yakıyor. Kilometrede şarj ünitesi alınca 8 saatte full. Şarj ünitesi alınca 8 saatte mi doluyor?
Evde evde.
Evdedir, evdedir.
Ev şarjı kanka o.
Evde öyle dolar abi, ne bekliyorsun?
Kanka elektrikli araba benlik değil herhalde ya.
Geceden takar şarj ama.
Ama ne fatura girer ona da be.
Ya faturayı geç, şimdi ben bir şey söyleyeceğim sana. Bir yerden geldin, arabanın şarjı yok.
Şimdi geliyor işte.
Hastaneye gitmen lazım.
Abi tak.
Detay detay.
Yok anasını siktim çocuğu, takmadım yani, yorgun argın geldim.
Powerbank taşısak olur mu yazmışlar.
Kızan hastalandı, Allah göstermesin.
Taksi çağıracağız artık ya.
Aa, yok baba, ben benzinliden devam.
Umur abim götürür seni ya.
Rahatta kal koçum.
<laughs>
Benzin bitince evde mi dolduruyorsun? Ay amınıza koyayım, hep bu muhalefet belli sizin neden inceci olduğunuz amına koyayım şey.
Bir şey soracağım ben.
Ay.
Öyle bir ara yazmışlar.
Lan benzin amını sikeyim tak diyorsun, ne oluyor kardeşim, bundan eve şarj ünitesi aldım 8 saatte doluyor ya.
Ama doğru. Abi benzinin bitti.
Benzinin
Benzinin yok arabada. Nasıl gideceksin amına koyayım?
Ya amına koyduğumun çocuğu, benzinin bittiğini görüyorum. Bak ben sana şunu anlatmak istiyorum.
Ya amına koyayım, elektriği bittiğini de görüyor.
Dur dur. Geldim baktım eve kadar götürür beni dedim, tamam mı?
He.
Elektrik. Evde de şarj ünitem var. 8 saatte doluyor. Eve girdim, bir saat sonra kızan hasta oldu.
Bir saatte anasını sikersin sen onu.
Allah korusun evet. Bir saatte dolar abi o ya. Hastaneye götürecek kadar dolar. Ama geldi ki üşendin.
Taksi.
Takmadın. Mal gibi.
Reklamları biz koymuyoruz arkadaşlar. Twitch koyuyor.
standart olarak gelecek donanımları merak ediyorsunuz. Ondan da biraz bahsedeceğim.
Bak bir saatlik şarjla 50 kilometre gidiyormuşsun abi.
12.3 inç göstergeli
E gidemiyorum hastaneye. Benim hastane 50 kilometre değil.
Ya amına koyayım yakındaki hastaneye git sen de.
Anasının amı be.
Hastanede gene takarsın.
E yok hastanede amına koyayım.
Abi ben bir soru soracağım ya.
Yarrak yok.
Gerçekten bak bunu bilmediğimden soruyorum. Bunların böyle bataryası falan oluyor yani böyle.
Ya.
Acaba tak çıkar gibi bir şey oluyor mu mesela ikinci bir batarya alıp?
Akülü araba mı bu orospu çocuğu?
Ananın amı Mustafa.
Lan insan
Ananın
Amına sokayım.
gibi soruyoruz.
İki tane elektrikli araç alalım.
amı koyayım.
Bir tanesi bitti mi ötekini kullanalım o zaman Mustafa amına koyayım.
Ya orospu çocuğu.
Bunun eşeği ya.
Siz gerçekten var ya kötüsünüz.
Oğlum Samsung
Ya siktir git
Git amına koyayım.
telefonu bu.
Benzin eve geldiğinde bitiyor.
abi ya.
Senin var ya saçlarından beynin durmuş amına.
Ya oğlum. Lan benzinim azsa amına koyarım lan, herkes beni dinleyecek şu an.
Sanki
Sikerim, çok sinirlendim. Benzinim azsa gelirim, yolda gelirken alıyorum amına koyayım. 100 liralık gidiyorum.
Ya bunu da şarj edersin git amına koyayım 20-10 dakika şarj et hızlı benzin istasyonunda.
Buraya eve geldim, evde nasıl olsa takarım dedim. Evde benzin mi var amını sikti mi?
Tamam 10 dakika kurcala şeyde petrolde.
Ha.
Ananın amı olmuyor işte.
Niye olmuyor?
Nah. Ulan eve gelmeden şey orada total enerji var bizim. Git orada selamımı söyle.
Alın lan ama inşallah yolda kalırsınız da buraya yayına gelirsiniz.
Ekranı ve 29 inç bilgi eğlence sisteminden oluşan 41.3 inç uçtan uca ekran deneyimi, 8 inç dokunmatik kontrol ekranı, araç içi sosyal kamera, yüksek hızlı mobil internet ve Wi-Fi hotspot üzerinden Snapdragon işlemci ile beraber dijital kokpit Togg T10X modelinde standart olarak sunuluyor. Togg'un Euro NCAP testinden kaç yıldız alacağı da
Araba güzel. Aa bak cam tavan gördün mü?
oldukça merak edilen bir konuydu.
Sarra.
Yapılan açıklamaya göre Euro NCAP programının tüm testlerinden en yüksek seviye olan 5 yıldız alacak şekilde Togg tasarlandı. Evet sevgili izleyenler, geçtiğimiz günlerde elektrikli otomobillerin matrahları ve vergi oranları ile ilgili bir video hazırlamıştık.
Güzel bence.
O videoda da Togg'un aşağı yukarı fiyatını belli oldu gibi düşünmüştük. Bu fiyat aralıklarında Togg çıkmış oldu. Yani beklenen bir fiyat aralığındaydı.
Seneye alacağım bundan amına.
Diğer otomobillere
Doğru alırsın.
Gelirken benzin aldığın yerde şarj cihazları da olacak aslan. E yok.
İşte.
Edirne'de yok mesela. Ben size gel.
Var.
Var.
Şeyde yola İstanbul'dan Edirne'ye giderken var mı?
Var.
Yarrağımın kafası var. Yok işte yarrağım yok.
Olacak abi olacak.
Var.
Yapacaklar amına koyayım.
O gün Metin abi gelirken niye yolda kaldı?
Almamış
Lüleburgaz.
Aldı o.
çünkü.
Almamış evet.
Var oğlum, Burgaz'da var.
Sonra dönüşte aldı ya.
Otobanda. Edirne'nin merkezde de var.
Alın amına. Anca ikinci araba olur, her şarj istasyonu şarj değil ve Türkiye'de şarj istasyonu gösterdiği kadar kilowatt ile şarj etmiyor. Öyle 10 dakika doldurdum çıkayım hayal. Bence de.
Hayır.
göre ülkemizde satılan diğer otomobillerle kıyasladığımızda özellikle ülkemizde B-SUV
<laughs> Ya Murat. Uğur abi sen mi yaptın? Doğruyu söyle bak.
Ne yaptın lan?
He?
Hayır diyor. Her şeye hayır diyoruz.
elektrikli bazı global markaların çözümlerini görebiliyoruz.
Bir şey değil mi? Kripto bu.
O fiyatlara yakın biraz daha uygun fiyata bulunabiliyor ama C-SUV elektrikli araçlar hem çok fazla yok hem de olanların fiyatları biraz Togg'un üzerinde kalıyor.
Kalıç Vanç 056 aylık abone olmuş. Teşekkürler kardeşim. Çok soru olur ya kardeşim. Yo bırak ya, binsinler elektrikli arabaya binsinler.
Fiyatı siz nasıl yorumluyorsunuz? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum
Benzinlikte de zor oluyor.
Bence mesela bunun bir tane de benzinlisi çıksaydı ya.
Ya da hibrit hibrit.
Olabilir.
arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı, görüşlerinizi aşağı yazabilirsiniz.
Kardeşim bir de şu elektrikli araba yapıyorsan buna güneş paneli de koy amına koyayım.
Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Yolda kendini doldursun. Nasıl fikir?
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Mantıklı.
Abi insanlar ne kazanacak o zaman?
Kim kazanacak?
İşte benzinlikçiler.
Ne yapayım amını sikeyim? Allah Allah.
Sanki benim benzinliğim var amına koyayım.
Sıkıntı
Şimdi benzinci bana burada katkı sağlıyor mu? Ben de yayıncıyım amına kodumu.
Varmış zaten amına koyayım. Abi varmış varmış. E bize o zaman doldurmaya gerek yok.
hocam o iş öyle değil. Senin o güçlüleri olan var ya güneş panellerinin, onlar çok pahalı.